Davetkar bir top. Topu alıyor. Rakibini geçmeye çalışıyor. Ve şut geliyor. Mikel Jauregizar. Mbappe. Mbappe.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Habrá tres minutos de descuento.
Pas yerini bulamadı. Erling Haaland. Daha iyi paslar gördük. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılık...
Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Çok klas bir bitiriş. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
¡Gol! Marcó en el minuto cuarenta y seis el dorsal veinte.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Top Kylian Mbappe'de. Şutu gönderdi. Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir Mbappe! Sağlam vurdu gerçekten.
Kylian Mbappe belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Takım arkadaşını yolladı. Yakalayabilir. Kylian Mbappe! Çok iyi vurdu.
Kylian Mbappe sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Tehlikeli bir pas. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, onu
Mbappe! Of! Ayağına çok iyi oturdu.
denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Kylian Mbappe aldı topu. Çok güzel oynadı. Erling Haaland direkten dönüyor. Alexander Arnold gücünü gösterdi. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Nico Williams başarabilecek mi? Sorun yaşadı ve topu kaybetti. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Aitor Paredes faulün hedefi oluyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Top Erling Haaland'da. Haaland! Of! Direğe takılıyor. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Beklemeden gönderiyor. Mikel Jauregizar. Şut mu geliyor? Erling Haaland!
Haaland topu
Tehlike yaratabilir. Ve şut geldi. Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kaleyi deniyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Resmen havada durdu. Hızlı bir pasla ileri gönderdi. Ani bir kontratak şansı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Kaleye! Top ağlarda!
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Top kalecide.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Topu bekletmeden geri aldılar. Maçın kalan son on beş dakikası. Kaleci duruma müdahale etmeye karar veriyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Uzaktan denedi. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Bernardo Silva topu kazanmak için iyi mücadele bitirmek istiyor. Çok iyi vurdu.
Madrid kontra ataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Cambio de jugadores.
Bilbao ilk değişiklik hakkını kullanıyor. İstediğini başaramadı. Sağ kanada oynadı. Haaland topun peşini bırakmıyor. Bernardo Silva ayağını koyuyor. İyi yolladı. Ve direğin yanından dışarıda.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Bilbao arda arda değişiklikler yapıyor.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Ve kendini yerde buluyor. Aşırtıyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Iñaki Williams ayağını uzatıyor. Haaland. Yuri Berchiche. Tehlikeli bir vuruş. Sağlam vurdu gerçekten. Bitirebilir. Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Locatelli mücadeleden galiba uzaklardan deniyor. Çok iyi vurdu. Erling Haaland aldı topu. Kylian Mbappe aldı topu. Mbappe! Of! Ayağına çok iyi oturdu. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip.